Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrar kampına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki konumuz oran orantı. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda oran orantı konusunu tekrar edeceğiz. Oran orantı konusunu çok detaylı bir şekilde işlemiştim. Gerçekten çok detaylı işlemiştik sevgili arkadaşlar. Bir sürü soru çözmüştük. Nerede? Şu an ekranda görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bir tane kitabımız var. Kitabımızı temin ediyorsunuz. Ve geliyorsunuz buradaki oynatma listesini açıyorsunuz. Bütün kitabı bitirdiğinizde bütün matematik konularını benimle birlikte en ince detayına kadar bitirmiş oluyorsunuz ki oran orantı konusunda gerçekten çok detaylı işlemiştik. Bu videomuzda oran orantı konusunu tekrar edeceğiz ve oran orantı konusu ile ilgili manyak sorular çözeceğiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, oran nedir? A bölü B şeklindeki ifadelere oran diyoruz. Orantı ne? İki tane oranın birbirine eşitlenmesiyle orantı oluşuyor. Üçlü orantı özellikleri vardı. Bunları unutmuş olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tekrar edelim. A bölü B eşit C bölü D eşit E bölü F eşit K ise burada arkadaşlar ben bunu 4 ile çarpsam, bunu 4 ile çarpsam bir şey değişir mi? Hayır. Bir kesirin pay ve paydasını aynı şeyle çarparsak bir şey değişmez. Örneğin bunu 3 ile çarpsam, bunu 3 ile çarpsam bir şey değişmez. Örneğin bunu eksi 2 ile çarpsam, bunu eksi 2 ile çarpsam bir şey değişmez. Payları toplarsam, yani oluşan payları topluyorum. 4A artı 3C eksi 2E bölü paydaları topluyorum. 4B artı 3D eksi 2F ne oluyor? Yine K'ya eşit oluyor sevgili arkadaşlar. İstediğiniz şeyle çarpabilirsiniz, toplayabilirsiniz. Hiç fark etmez sevgili arkadaşlar. Bunu bu şekilde toplarsanız da bir şey olmaz. Yani payları toplayın. A artı C artı E bölü paydaları toplayın. B artı D artı F. Yine neye eşit olacak? K. K hiçbir zaman değişmiyordu sevgili arkadaşlar. Hocam istediğim şeylerle çarpabilir miyim? Tabii ki de istediğin şeyle çarpabilirsin. Örneğin burayı 5 ile çarp, burayı 5 ile çarp. Buraya eksi 4 ile çarp, buraya eksi 4 ile çarp. Buraya atıyorum 7 ile çarp, burayı 7 ile çarp. Payları topla. 5A eksi 4C artı 7E. Paydaları topla. Valla 5B eksi 4D artı 7C F. Bunun sonucu ne olacak? Yine K'ya eşit oluyordu. Ama çarparsak, yani böyle bir orantı verilmişse. Payları çarptım, paya yazdım. Paydaları çarptım, paya yazdım. Bu neydi? K küpe eşitti sevgili arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Çünkü neden? A bölü B K'ya eşittir çarpı C bölü D o da K'ya eşittir çarpı E bölü F o da K'ya eşittir. K çarpı K çarpı K, K küp oluyor. Ona dikkat edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, orantı çeşitleri vardı. Neydi? Vallahi doğru orantı ve ters orantı. Doğru orantıyla ters orantıyı çok detaylı bir şekilde işlemiştik. Burada tekrar edeceğiz sevgili arkadaşlar. İki nicelikten biri artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa, yani her ikisi artıyor ya da her ikisi azalıyorsa burada doğru orantı var diyorduk. İki nicelikten biri artarken diğeri aynı oranda azalıyorsa veya biri azalırken diğeri aynı yönde artıyorsa, yani ters orantı var burada arkadaşlar. Biri artıyor, biri azalıyorsa burada ters orantı var diyorduk sevgili arkadaşlar.
A ve B doğru orantılı diyorsa bölümleri sabittir. A ve B ters orantılı diyorsa çarpımları sabittir. Hatta doğru orantılı dediği zaman aklımıza bölme gelecekti. Ters orantı dediği zaman aklımıza ne gelecekti? Çarpma gelecekti sevgili arkadaşlar. A, B, C sırasıyla 2, 3, 4 ile doğru orantılı diyorsa A 2 ile doğru orantılıysa A'ya 2K diyeceğiz. B 3 ile doğru orantılıysa B'ye 3K diyeceğiz. C 4 ile doğru orantılıysa C'ye de 4K diyeceğiz. Doğru orantılı dediği zaman işimiz hoştu. Bu şekilde yapıyorduk. Ama A, B, C sırasıyla 2, 3, 4 ile ters orantılıdır diyorsa A 2 ile ters orantılıysa A'ya K bölü 2 diyeceğiz. B 3 ile ters orantılıysa B'ye K bölü 3 diyeceğiz. C 4 ile ters orantılıysa C'ye de K bölü 4 diyeceğiz. Bunun bir de pratik bir yolu vardı sevgili arkadaşlar. Bu pratik yolu ben çok kullanıyorum. Mesela A, B ve C sayıları sırasıyla 2, 3 ve 4 ile ters orantılıdır diyorsa bunların OKEK'ini alıyorsunuz. 2, 3 ve 4'ün OKEK'i nedir? 12'dir. 12'yi 2'ye bölüyorum, 12'yi 3'e bölüyorum, 12'yi 4'e bölüyorum. 12'yi 2'ye bölün 6. A'ya 6K dersem 12'yi 3'e bölün 4. B'ye 4K diyorduk. 12 4'e bölün 3. C'ye de 3K diyorduk sevgili arkadaşlar. İster böyle çözün, ister böyle. Ters orantılı diyorsa her ikisinden de sonuç çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi doğru orantı diyorsa aklımıza bölme gelecek. Ters orantılı diyorsa aklımıza çarpma gelecek. Doğru orantının grafiği bu şekildedir. Ters orantının grafiği bu şekildedir sevgili arkadaşlar. Bunları da tekrar etmiş olduk. Oran orantı konusunda bir de ortalamalardan bahsediyorduk. Aritmetik ortalama neydi hocam? Valla aritmetik ortalama toplamlarını yukarıda yazıyorduk. Sayı adedini aşağıda yazıyorduk. Örneğin A ile B'nin aritmetik ortalaması A artı B 2 tane olduğu için 2'ye bölüyorum. A, B, C'nin aritmetik ortalaması hocam A artı B artı C 3 tane olduğu için 3'e bölüyorum. Bu arada şunu da söylemekte yarar var. İçler dışlar çarpımını yaptığımızda toplamları ne oluyor? Adetleri çarpı ortalama oluyor. Yani sayıların toplamlarını bulmak için sayı adedi ile aritmetik ortalamayı çarpıyorduk ki burada yaş ortalaması ile ilgili çok soru geliyordu. Yaş ortalaması neydi? Yaşlar toplamı bölü kişi sayısıydı sevgili arkadaşlar. Bu da bir ortalamaydı, aritmetik ortalamaydı. Burada içler dışlar çarpımını yaptığımız zaman yaşlar toplamı nedir? Kişi sayısıyla yaş ortalamasının çarpımıdır. Ortalamalardan bir diğeri ise geometrik ortalama. Geometrik ortalama neydi? Sayı adedini dereceye, kökün derecesine yazıyorduk. Sayıları içeride çarpıyorduk. Örneğin A ile B'nin geometrik ortalaması 2 tane olduğu için sayılarını 2 yazıyoruz. A ile B'nin çarpımını buraya yazıyoruz. Artık buraya 2 yazmamıza gerek yok çünkü gizli bir 2 her zaman var. A, B, C'nin geometrik ortalaması hocam ben anlamışım. 3 sayı olduğu için derece 3 olacak. Çarpımlarını da yani bu 3 sayıyı da kökün içinde çarpıyorduk. Harmonik ortalama sevgili arkadaşlar, n tane sayının harmonik ortalaması n'i yukarıda yazıyorduk. 1 bölü 1. sayı, 1 bölü 2. sayı, 1 bölü 3. sayı artı 1 bölü n'inci sayı oluyordu. Örneğin 2, 3, 4 ve 5'in harmonik Nedir? 1, 2, 3, 4. 4 tane sayı olduğu için 4 yukarıda yazılır. 1 bölü birinci sayı yani 1 bölü 2 artı 1 bölü ikinci sayımız yani 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 5. sayı. İşte bunu hesapladığımızda harmonik ortalamayı buluyoruz. Nedir bu oran orantı konusu ya? Çok baş belalı bir soru konu. Yani bununla ilgili ne tarz sorular geliyor hocam diyorsanız valla tam sınav tarzı sorular çözeceğiz burada. Ne yapabilirim mesela burada arkadaşlar? Hocam burada hemen içler dışlar çarpımını yaptım. Yapma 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 yapma. Bak buyla bunu birbirine eşitle içler dışlar çarpımını yap. Bak göreceksin çok güzel bir şey gelecek. Ne demek istiyorum? Ne demek istiyorum? 5 bölü a artı 1 neye eşittir? Sondakine bak. A eksi 1 bölü 7'ye eşittir. Bey bey bey. Burada içler dışlar çarpımını yaptım. Bu ikisinin çarpımı a artı 1 ile a eksi 1'in çarpımı 2 kare farkıdır. Öyle değil mi? A kare, a kare eksi 1'in karesi 1 eşittir. 5 kere 7 35. Eksi 1 artı 1 olarak karşıya gönderdim. A kare eşittir 36 oldu. Neyin karesi 36'dır? Tabii ki de 6'nın karesi 36'dır sevgili arkadaşlar. Ha, bu arada A ve B negatif gerçel sayılar. Negatif ne ne? Negatif gerçel sayılar. Neyin karesi eksi 6'dır? Hocam burada A eşit neyin karesi 36'dır? 6'nın karesi de 36'dır. Eksi 6'nın karesi de 36'dır. Hocam beni kandıramazsın. Eksi 6'nın karesi nedir arkadaşlar? 36'dır. Dolayısıyla burada A 6 da olabilir, eksi 6 da olabilir. A ve B negatif sayılar dediğine göre 6'yı almayacağız. Demek ki A eksi 6'dır. Çünkü sorunun başını okumakta yarar var. A ve B negatif tam sayılar diyor. A eksi 6'dır sevgili arkadaşlar. A eksi 6 ise götürüyorum. A yerine eksi 6 yazıyorum. Hemen şu ikiliyi alarak B'yi de bulabilirim. Bakın burası ne oldu? 5 bölü. Eksi 6 ile 1'in toplamı eksi 5. Neye eşit? 2b eksi 1 bölü 9'a eşit. Bey 5'i eksi 5'e bölsek eksi 1. Burası eksi 1 oldu. Artık siliyorum, eksi 1 yazıyorum. İçler dışlar çarpımı 2b eksi 1 eşittir 9 kere eksi 1 eksi 9. Öyle değil mi? Bey, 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 bey. Bunu bu tarafa at. 2b eşittir eksi 8. Eksi 8'i 2'ye böl. B eşittir eksi 4 çıktı. Neyi soruyor? B eksi A'yı soruyor. B'yi eksi 4 bulduk. Eksi. A'yı da eksi 6 bulduk. Hocam burada iki tane işaret yan yana gelirse bu işaretleri çarpıyoruz. Eksi kere eksi artı. Yani eksi 4 artı 6'ya dönüştü. Sonucumuz 2 oldu. Muhteşem bir soru arkadaşlar. İkinci soru. Buraya geldik. A bölü B sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu çok geliyor sınavlarda. Böyle şeyler veriyor bize. Bakalım bir kere ne yapabilirim burada? Peki. Şuradan içler dışlar çarpımını yapalım kendimize. Bakalım ne gelecek. 7b 7b eşittir 3a artı 3c. 3a artı 3c geldi. Öyle değil mi? Tamam.
Arkadaşlar şunu bu tarafa atsak ne gelir? 3C'yi yalnız bırakıyorum yani. Tamam bak 3C'yi yalnız bıraksak 7B var. 7B eksi 3A'yı da eksi 3A olarak onun yanına gönderiyorum. Yaparsınız arkadaşlar. Valla bir şey yapmamışım. 3C'yi yalnız bırakmışım. O zaman ben 3C gördüğüm yere A bunu yazabilir miyim? Yazabilirim. Burada da kendime içler dışlar çarpımı yapıyorum hemen. 3C eksi 6 değil mi? 3C eksi 3 kere 2 6 eşittir. 2B 2 kere 3 6 mı? 2B eksi 6 oldu. Bey bunlar gitti. Valla 3C neye eşit oldu burada? 3C eşittir 2B'ye. Bey, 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 bey. O zaman bakın. Bu 3C hem buna eşittir hem buna eşittir. O zaman bu ikisi kesinlikle ve kesinlikle birbirlerine eşitler. Hemen bu ikisini eşitle. Ne demek istiyorum? 7B eksi 3A eşittir 2B mi? A bunu bu tarafa at. 7B'den 2B çıkar. 5B eşittir. Eksi 3A'yı artı 3A olarak karşıya gönderdim. Benden A bölü B'yi soruyor. Valla bulmuşum. A'nın karşısında ne var? 5 var. A'nın karşısına 5 yazdım. B'nin karşısında 3 var. B'nin karşısına 3 yazdım. Cevap 5 bölü 3'tür. Kendime keyif ettim. Eyvallah. <coughs> Oran orantının cebirsel sorularıyla ilgili genelde böyle sorular geliyor sevgili arkadaşlar. Şimdi oran orantının problemsel sorularına geldik. Bir gruptaki erkeklerin sayısı 3 ile kızların sayısı 4 ile doğru orantılıdır. Bu sınıfa 18 erkek gelip 13 kız ayrılınca erkek ve kızların sayıları sırasıyla başlangıçta orantılı oldukları sayıların kareleriyle ters orantılı oluyor. Buna göre başlangıçta okuldaki kız öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi hemen kendime yazıyorum. Erkeklerin sayısını buraya yazıyorum. Kızların sayısını buraya yazıyorum. Çok güzel. Erkeklerin sayısı 3 ile doğru orantılıdır. Erkeklerin sayısına 3K diyeceğim. Kızların sayısı 4 ile doğru orantılıdır. Kızların sayısına 4K diyeceğim. Bakın bunlar ne ile doğru orantılıymış? 3 ve 4 ile doğru orantılıymış. Tamam mı? Bu sınıfa ne olmuş arkadaşlar? Bakalım neler olmuş bu sınıfa. 18 tane erkek gelmiş. 18 tane erkek gelmiş. 13 tane de kız ayrılmış. Peki son durumda erkeklerin sayısı ne oldu? 3K artı 18 olmadı mı? Son durumda kızların sayısı da 4K tane kız vardı. 13 tanesi ayrılırsa 4K eksi 13 olmaz mı? Evet. Son durumda neler oluyormuş arkadaşlar? Erkeklerin ve kızların sayıları sırasıyla başlangıçta orantılı oldukları sayıların kareleriyle ters orantılı oluyor. Yani bu 3'tür. 3'ün karesi 9 ile bu 4 ile başlangıçta orantılıydı. 4'ün karesi 16 ile. Değil mi? 3 ve 4 ile erkek ve kızlar sırasıyla 3 ve 4 ile orantılıydı başlangıçta. Bunların karesi 9 ve 16 olur. Bunlarla ters orantılı oluyor sevgili arkadaşlar. Ne oluyormuş?
Söyleyin. Ters orantılı oluyor. Ters orantılı da hocam çarp eşitle. Ters orantılı da çarp eşitle. Ters orantılı da çarp eşitle. O zaman şu ikisinin çarpımı bu ikisinin çarpımına eşittir. Yani 9 çarpı 3K artı 18 neye eşittir? 16 çarpı 4K eksi 13. Şöyle de yapabilirdik arkadaşlar. Şurasının çarpımı buraya bunun çarpımına eşittir. Ters orantılı olduğu için. Bakın ters orantı diyor. Aha. Böyle zordur. Şöyle de yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Şu şununla ters orantılı, bu da bununla ters orantılı. O zaman bu çarpı bu eşit bu çarpı bu. İstediğinizi yapabilirsiniz ha. Peki burada ne yapacağız? Valla burada yine bir işkence var yani. O işkenceyi çekeceğiz. Gelin. 9 çarpı 3K 27K artı 9 kere 18. Arkadaşlar bunu da siz yapar mısınız? 9 kere 9 81. 2 ile çarpsak 162 mi? Sanırım. Eşittir. 16 çarpı 4K 64K eksi 16 çarpı 13. 16 çarpı 13 sanki yanlış yapıyorum. 6 kere 3 18 elde var 1. 6 kere 1 6 78 oldu. 1 kere 13 13 kaydırarak yaz. Efendime söyleyeyim 8 10 208 gibi bir şey geldi. Umarım gelir valla. Bunu bu tarafa atsak, şunu bu tarafa atsak arkadaşlar. 27K 64'ten 27 çıkar. 7 37 mi? Arkadaşlar 64K'dan 27K'yı çıkarsak 37K olur. Eksi 208'i artı 208 olarak karşıya gönderdim. 10, 2, 8 daha 10, 6 bir de elden geldi. 7, 370 geldi. Valla bulmuşum. Valla bulmuşum arkadaşlar. 307, 370 eşittir 37K. 370'i 37'ye bölsem 10 olur. K eşit 10 çıkıyor. Eyvallah. Peki neyi soruyor? Başlangıçta. Başlangıçtaki kız sayısını soruyor. Başlangıçtaki kız sayısı 4K'ydı. Öyle değil mi arkadaşlar? Kızlar ayrılmadan önce 4K'ydı. K yerine de 10 yazıyorum. 4 kere 10. Valla 40. 40 cevaptır arkadaşlar. Kendime keyif ettim. Bir dil kursunda İngilizce, Fransızca ve Almanca dillerini öğrenmek için kursa kaydolan kişilerin sayıları sırasıyla 3, 4, 5 ile doğru orantılıdır. Kursa bu dillerden sadece birini almak için toplam 60 yeni kişi geliyor. Son durumda Almanca dili için kursa kaydolan toplam kişi sayısı hem Fransızca hem de İngilizce dili için kursa kaydolan kişi sayısının iki katına eşit oluyor. Buna göre kursa İngilizce dilini öğrenmek için yeni başlayan kişi sayısı kaçtır? Vallahi hoş bir soru arkadaşlar. Bakalım neler var? İngilizce, Fransızca, Almanca değil mi? İngilizce, şöyle yazalım. İngilizce, Fransızca, Almanca. Almanca. Başlangıç yazalım buraya. Buraya da son durum yazalım sevgili arkadaşlar. Güzel bir soru ama ha. Helal olsun. Vallahi mükemmel soru üretmişim. İngilizce, Fransızca ve Almanca sırasıyla 3, 4, 5 ile doğru orantılıdır. Yani buraya 3K kişi gelmişse buraya 4K kişi gelmiş. Buraya da 5K kişi gelmiş mi? Evet. Buraya kadar bir sıkıntımız yok vallahi. Kendimize keyif ediyoruz. Yani başlangıçta toplam kaç kişi var? 3K, 4K daha, 7K, 5K daha, 12K. Toplam 12K kişi var başlangıçta. Hepsini topladığımızda. İngilizce, Fransızca ve Almanca'nın hepsini topladığımızda 12K kişi oluyor. Bakın 60 yeni kişi geliyor. O zaman bakın başlangıçta 12K kişi vardı. 60 kişi daha gelse 12K artı 60 kişi olmaz mı? Yani bu son durumda toplam. Tamam mı arkadaşlar? Bakın son durumda toplam kişi sayısıdır. Başlangıçta toplam kursta 12K kişi vardı. 60 kişi de yeni kaydolmuş. 12K artı 60 kişi oldu. Son durumda kurstaki toplam kişi sayısı. Buraya kadar var mı bir sıkıntı? Hayır. Peki son durumda neler oluyormuş? Almanca dili için kursa kaydolan toplam kişi sayısı hem Fransızca hem de İngilizce dili için kursa kaydolan toplam kişi sayısının iki katına oluyor. Eşit oluyor. Almanca burası arkadaşlar. Almancaların sayısına 2x dersek buraya da x diyeceğiz, buraya da x diyeceğiz diyor. Almanca için gelen toplam kişi sayısı, yani Almanca kursunu alan toplam kişi sayısı hem Fransızca hem de İngilizcenin iki katıdır dediği için buraya 2x diyeceğiz. Buraya x, x iki katı oldu. Her ikisinin de iki katı olması için. Hocam efendim bunların toplamı şuna eşittir. Yani son durumda kurstaki öğrenci sayısı değil mi bu? Evet. Son durumda toplam öğrenci sayısı bu değil mi? Evet. Vallahi hoştur. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Toplayın. Burası 4x mi oluyor? Toplam kişi sayısı 4x eşittir. Toplam kişi sayısı burada neydi? 12k artı 60'tı. Her iki tarafını 4'e bölelim. Kendimize x'i bulalım sevgili arkadaşlar. X ne oluyor? Vallahi buraya 4 parantezine alırsak arkadaşlar, sadeleştirirsek ya da 12'yi 4'e bölün 3k artı 60'ı 4'e bölün 15. Ne yaptım? 4 ortak parantezine alıp sadeleştirsem bu geliyor. X yerine 3k artı 15 yazacağım. Buradaki x yerine de 3k artı 15 yazacağım. Buradaki x yerine de 3k artı 15 yazacağım. Buradaki x yerine 3k artı 15 yazarsam 2 katı ne olur? 6k artı 30 olur. Neyi soruyor? Son buna göre kursa İngilizce almak için yeni gelen kişi sayısı kaçtır? Başlangıçta İngilizce için gelen kişi sayısı kaçtı? 3K'ydı. Son durumda 3K artı 15 olmuş. Demek ki yeni gelen toplam 15 kişi İngilizce kursu için gelmiş sevgili arkadaşlar. Cevabımız Denizli'dir. Mükemmel bir soru çözmüşüm. 0 ile 100 arasındaki puanı verilen bir sınava giren 15 öğrenciden 9 öğrenci 40'tan fazla 60'tan az puan aldığı biliniyor. Buna göre bu 15 öğrencinin sınavda aldıkları puanların aritmetik ortalaması hangisi olamaz diyor. Mükemmel bir soru sevgili arkadaşlar. Aritmetik ortalama ile ilgili bu tarz sorular vallahi geliyor.
Toplam 0 ile 100 arasında puan verilen 100 tane öğrenci var sevgili arkadaşlar. Pardon, özür diliyorum. 0 ile 100 arasında puan veriliyor. 15 tane öğrenci var. Şimdi 15 tane öğrenci var. 15 kişi var arkadaşlar. Tamam mı? Bu 9 öğrenci, yani 9 kişi, 9 kişi 40'tan fazla 60'tan az puan almış. Yani 40 ile 60 arasında puan almış. Puan almış. 15 öğrenciden 9'u 40 ile 60 arasında puan almışsa 15'ten 9 çıkarın 6. Geriye 6 kişi kaldı arkadaşlar. Bu 6 kişi de 0 ile 100 arasında puan almıştır. Çünkü sınavda 0 ile 100 arasında puan veriliyor. Toplam 15 öğrenci olduğunu söylüyor. 15 öğrenciden 9'u, bakın 9'u 40 ile 60 arasında puan almış. Geriye kalan 6 kişi. 9 6 daha 15 kişi ya. 15 kişiden 9 kişiyi ayırdık köşeye. Geriye 6 kişi kaldı. Bu 6 kişi de 0 ile 100 arasında puan almıştır. Şimdi bu puanların aritmetik ortalaması hangisi olamaz diyor arkadaşlar. Bu tarz sorularda ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Aritmetik ortalamanın alabileceği en küçük değer nedir? Aritmetik ortalamanın alabileceği en büyük değer nedir? Şimdi bakıyorum. Şöyle düşünelim sevgili arkadaşlar. Mesela aritmetik ortalamanın, tam aritmetik ortalamayı hesaplayacağım arkadaşlar. Aritmetik ortalamayı hesaplayacağım ama aritmetik ortalamanın alabileceği en küçük değeri hesaplayacağım şimdi. En küçük değer. Ne olabilir? Bu 9 öğrenci 40 ile 60 arasında almış. 9 öğrencinin her biri 40 puan alsın. Tamam mı arkadaşlar? Yani 40 alamazlar da, yani 40 ile 60 arasında, ama ben 40 seçiyorum. 40'ı referans alıyorum. 9 öğrencinin her biri 40 puan alırsa puanlar toplamı 9 çarpı 40 360 olur. Artı bu 6 öğrencinin hepsi de 0 alsın. Puanlar toplamı 6 kere 0 0 oldu. Toplam kaç öğrenci var? 15 öğrenci var. Aritmetik ortalaması ne oldu? 360'ı 15'e bölsek 2 kere 15 30, çıkarttım 64 24 oldu. Hocam ne yaptınız? Arkadaşlar şunu yaptım. Şunu yaptım. Dedim ki 9 öğrenci var ya burada. 9 öğrenci var. Bu 9 öğrenci, yani 9 kişinin her biri 40 alsın. En düşük puan alsın. Bunlar 40 ile 60 arasında puan almışlar ya. Burada 6 öğrenci var arkadaşlar. Bu 6 kişinin her biri de 0 puan alsın. 9 kişinin her biri 40 puan alırsa puanlar toplamı 9 kere 40 360. 360. 6 kişinin her biri 0 alırsa puanlar toplamı 0. Burada bütün öğrencilerin puanlar toplamını yukarıda yazdım. 15 öğrenci var, hepsinin kişi sayısını da aşağıda yazdım. Puanlar toplamı bölü kişi sayısı bize aritmetik ortalamayı verecek, 24 çıktı.
O zaman diyeceğim ki aritmetik ortalaması kesinlikle 24'ten büyüktür. Çünkü bunlar 40'tan büyüktür. Yani 40 ile 60 arasında puan alırlar. Öyle değil mi? Bakın 40'tan fazla, 60'tan az. 40 diyemem. 40 dediğimde 24 çıkıyor. O zaman burası 24'ten büyüktür. Yani 40'tan büyük değerler verirsem burası 24'ten büyük çıktı. Aritmetik ortalaması 24'ten büyüktür. Peki aritmetik ortalamanın alabileceği en büyük değer ne? Bu sefer 15 öğrenci var. Kişi sayısına bölüyorum. Bu 15 öğrencinin puanlarının maksimum olmasını istiyorum. Puanlar toplamını yukarıda yazacağım ya. Bu durumda ne diyeceğim arkadaşlar? Diyeceğim ki 9 kişinin hepsi 60 alsın. 6 kişinin hepsi de 100 alsın. Bakalım maksimum kaça çıkacak aritmetik ortalaması? 9 kişinin her biri 60 puan alırsa puanlar toplamı 9 çarpı 60 540. 6 kişinin her biri 100 alırsa 6 çarpı 100 puanlar toplamı 600 olur. Burası kaç çıkıyor arkadaşlar? 1040 mı? 1040 çıktı değil mi? 6, 1140 çıktı hatta. 1140 çıktı. 540 ile 600'ün toplamı. 1140'ı 15'e bölsek kaç olur? Vallahi onu da sen söyle kardeşim. 6 kere 15 90 desek. Değil mi? Evet. Burası 4, 20, 240 çıktı. Bunu yanlış mı yaptık? 9 kere 6 54. Evet. 6 kere 600 çıkardı 11, 40. Çok güzel. 1140'ı 15'e bölsek 6 kere 15 90. Çıkarttım 4, çıkarttım 2. 24 oldu. Oğlum ben ne yapıyorum? Ne kadar gıcığım. 7 ile çarpsın daha güzel olmaz mı? 7 kere 15 105 eder. Sen matematikçiyse kafayı yemişsin. 104'ten 105'i çıkarın. 9, 0, 90 oldu. 0'ı da indirdim. 6 kere 15 90, kalan 0. 76 çıkıyor. Yani bu kişiler en yüksek puanları bile alırsalarsa aritmetik ortalaması 76 çıkıyor. İyi de bunlar 60 alamazlar ki. 60'tan küçük alacaklarsa aritmetik ortalaması 76 olamaz. 76'dan küçük olur. Aritmetik ortalama neymiş? 24 ile 76 arasında olmalı. Buradaki bilgilere göre. Aritmetik ortalama hangisi olamaz diyor. Abi 23 olamaz ki. 24'ten büyüktür. 77 olamaz ki. 76'dan küçüktür. Hangisi bu aralığa düşüyor? Valla bir tek 62 o aralığa düşüyor. 23 bu aralığa düşmüyor. 77 bu aralıkta değil. 62. Cevabımız ne olacak? Yalnız 2 olacak sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız yalnız 2 ama yalnız 2 şıklarda yok. Burayı yanlış yazmışız arkadaşlar. Burayı düzeltin lütfen. Ah. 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 Cevap Bursa arkadaşlar. Tamam mı? Yalnız 2. Bunu yanlış yazmışız. Cevabımız Bursa'dır diyoruz. Eyvallah. Bey koro. Elektrik çarptı beni. Dur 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 dur. Hangisi olamaz arkadaşlar? Cevap Denizli o zaman. Ya sen niye benim kafamı karıştırıyorsun? Benim kafamı karıştırıyorsun. Böyle olmaz ki.
Ya arkadaşlar hangisi olamaz diyor. Hangisi olamaz? Bu olabilir arkadaşlar. 62 bu aralığa düşüyor bakın. Ama bu olamaz. Bakın 23 olamaz. 23 bu aralığa düşmüyor. 77 olamaz. 77 bu aralığa düşmüyor. Eyvallah. O zaman 1 ve 3 olamaz. Hangisi olamaz demiş. Cevabımız Denizli. Tamam mı arkadaşlar? Hangisi olabilir deseydi cevabımız yalnız 2. Ben şeydi, kafa gitti ya, transa girmişim. Hangisi olabilir deseydi ben öyle algıladım soruyu. Yalnız 2 diyecekti ki soruyu da ben üretmişim. Nasıl bir kafaysa o da anlamadım. Neyse. Sevgili arkadaşlar böylelikle oran orantı konusunu mükemmel bir şekilde tekrar ettik ve güzel sorular çözdük. Gerçekten tam sınav tarzı. Sınavda da bu tarz geliyor. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Oran orantı konusuyla ilgili en az 3 tane test çözün arkadaşlar. Tamam mı? Özellikle çıkmış sınav sorularını çözerseniz sizler için daha verimli olacaktır. Bunu da söyleyeyim. Tekrarınızı yapıp güzel bir şekilde 3 tane test çözerseniz bundan sonra problemleri tekrar edeceğiz arkadaşlar. Problemlerden sonra da işte fonksiyon, işlem, mod, kümeler onları tekrar ederiz. Tekrar kampımızı bu şekilde bitiririz. Videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız, birer yorum yazarsanız vallahi beni daha çok motive etmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sayı problemleri tekrarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.